Herkese merhaba. Ben Polly. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün sizlerle evde boynuzlu at yapımı videosunu paylaşacağım. Hadi başlayalım. Tamam. Bu boynuzlu at odanızı dekore etmek için harika bir aksesuar. İsterseniz bir arkadaşınıza hediye olarak da verebilirsiniz. Gerekli şeyler şunlar: bir mukavva, birkaç şerit renkli kağıt. Ben ince el işi kağıdı kullanıyorum. El işi tutkalı ve bir fırça. Tamam. İlk adımda geri dönüştürülmüş mukavvayı kullanarak üç boyutlu boynuzlu at modelini çıkarın. Böyle bir tane yapabilmeniz için videonun alttaki tarifinde talimatları paylaşacağım. <laughs> Mukavva boynuzlu at modeli bitince süsleme zamanı başlıyor demek. Fırçamı el işi tutkalına batırıyorum ve mukavvaya sürüyorum. Sonra kağıdı bu şekilde alıp etrafına yapıştırmaya başlıyorum. Bu kadar basit. Tamamen kaplanana kadar şeritleri yapıştırmaya devam edin. Hmm. Hmm. Çok tuhaf. Bu kağıt parçası çok parlak. Vay. Üstünde bir şey yazıyor gibi. Ha, ama okuyamayacağım kadar küçük. Minik yazılar, minik araştırmalar gerektirir. Hemen dönerim. Küçülme gücü. Hmm. Vay, bu bir harita mı? O bir lama mı? Boynuzlu at mı? Satürn mü? Bu çok güzel. Layla ve Shani'nin bunu görmesi gerek. Hadi büyü. Kızlar, hemen gelmelisiniz. Ev yapımı boynuzlu at malzemelerimin içinde gizlenmiş minik bir harita buldum.
Hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz. Bu gerçekten küçük bir harita.
Evet ve içimden bir ses büyük maceralarla dolu diyor. Görmek ister misiniz?
Lütfen, bunun için sabırsızlanıyorum.
Hmm, küçülme gücü.
Aa!
Daha önce hiç böyle yerler görmüş müydünüz?
Hayır. Acaba oraya nasıl gidebiliriz? Nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Bu lama çok şirin.
<laughs>
Oh, ve şu. Görünüşe göre biri bir not yazmış.
Hmm, bu büyük annemin imzası.
Pasaport maceralarının tadını çıkar Polly. Scooterları kullanmayı unutmayın. İyi eğlenceler, sevgiler büyükanne.
<laughs> Harika bir macera haritası bırakmak kesinlikle büyük anneme göre. Bu öyle bir şey olmalı değil mi? Sihirli bir macera haritası.
Evet, gerçekten çok heyecanlıyım. Polly, bu yerlere nasıl gideceğimizi çözmeliyiz.
Çözeceğimize eminim. Ve vlogum için maceralarımızı kaydedeceğim.
Evet.
Kızlar, yemek zamanı.
Çabuk kızlar. Hadi büyü. <laughs> Hmm. <laughs> Bugün ne keşfettiğimize asla inanamayacaksınız. Sihirli diyarların minik bir haritası. Sonraki vlogda bununla ilgili daha çok detay vereceğim. Şimdi pizza zamanı.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.